Herkese merhabalar. Gizem Gök'ün kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yüklüğümü yenileyeceğiz. E, lafı çok fazla uzatmıyorum. Kalem kağıtlarınızı hazırlayın. Malzeme listemize hemen bir göz atalım. Malzemeleri de gelecek olursak şöyle çıtalarım var, silikonum var, silikon tabancam. Şunu da hemen göstereyim şöyle size. Şöyle de kulplarım var. Şöyle antik beyaz boyam var. Tam şu kısımlara iki tane çerçeveler yapmış olacağım. Aynen bu şekil.
Bir videomun daha sonuna geldik. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi lütfen sakın unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.